Herkese selamlar. Bu hafta Kızılcık Şerbeti'nde her şey hız kazanıyor. Ünalların şirketi ciddi tehlike altında ve Asil'in operasyonu tam gaz devam ediyor. Işıl'ın artık her dediğini yapmak zorunda kalması işleri daha da karmaşık hale getiriyor. Sizce Işıl bu baskıya nasıl dayanacak? Fatih ile Asil'in ilişkisi ise merak konusu. Dostluk mu olacak yoksa çekişme devam mı edecek? Benim fikrim, bu hafta iki karakterin karşı karşıya geleceği sahneler çok heyecan verici olacak. Sertab Asil'e aşık ama karşılık bulamayacak. Nilay bu durumdan dolayı zor anlar yaşıyor. Ve sizce bu durum ilerleyen bölümlerde hangi karakterin hamlelerini etkileyecek? Doğa kazadan sonra büyük değişim yaşıyor. Fatih'e daha fazla bağlanıyor ve bu ikiliyi izlemek oldukça etkileyici. Apo'nun ve Ömer'in zorlu sınavları ise dizide gerilimi artırıyor. İse toparlanıyor ve şirketi kurtarma ihtimali var. Sizce başarılı olabilecek mi? Detaylar geldikçe buradan paylaşacağım. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın.